İsterseniz bugün aile
Herkese yeni bir günden selamlar.
Kadir ne hayır öyle dedin.
Evet.
Sen de biraz para çıkabilir.
Anne artık her şey Rümeysa diyor ya, biraz zoruma gidiyor bazen.
<laughs>
Bu arada Kadir çok cimri.
He? Evet öyledir.
Kendisi.
Parayı tutar. <laughs>
Cimri değilim, tek yerine göre harcıyorum. Evde yemek varken niye dışarıdayım?
Aa. <laughs> Mantıklı.
Annem boşuna mı alışverişe gidiyor?
Narin gibi bir aşçı varken neden dışarıda yesin? O da haklı.
Abi ben de kurabiye yapıyorum Kadir.
Zaten artık fast food'a karşıyız.
Kendime.
Arkadaşlar vlogu bugün ani bir şekilde başlattım. Normalde çekmeyeceğim dedim de işte dayanamıyor insan, yine de <laughs> çekiyorum.
Çekeceksin, senin işin bu, çekmeyeceğim diye bir şey yok yavrum.
Annem de şey yapıyor. Çörek otlu kurabiye.
Mini kurabiye. Ben kendime yapıyorum bunları da çok.
Tuzlu kurabiye.
Bugün bir de San Sebastian cheesecake var
Ben seviyorum.
Dur hamurun tadına bakayım birazcık.
arkadaşlar.
Ben çok seviyorum bunu. Bak diğer kurabiyeleri yemem öyle. Onlar çok şekerli ya.
Evet bu tuzlu.
Ama onlar yemem. Bak bahçe şeylerimi göster Rümeysa.
Mesela kola içiyor musun Zero?
Neyi göstereyim?
Bahçeden getirdiklerimi.
Wow, Tudaki.
Hadi Kadir taze hıyar ye lan.
Bunlar hep bizim bahçeden
He?
Hıyar bak hep bahçenin onlar.
çıkanlar mı? Çok güzel.
Ama sana olmaz ki Zeyt.
Hepsi bahçenin.
Wow.
Yeşil fasulye bak.
<laughs> Korktun değil mi?
Orada.
Bunlar hepsi oradan değil mi?
Korktun, korktun değil
Altında
Ne güzel, taze
mi?
yeşil ve şu yeşil biberleri sabah bir güzel melemen yap da yiyelim Rümeysa.
taze. Bak. Ne güzel büyümüşler.
Oo.
Ay anne bugün dizi izledim, canım bir menemen çekti. Ben de dedim içimden menemen yapalım
Oo.
Ya onları aldım sabah taze
diye.
Kurban.
Ama böyle bol soğanlı, domatesli, ay nasıl canım çekti.
taze. Keşke bahçe domatesler.
Ay akşam yemeğine menemen mi yesek?
Vallahi yiyin. Çünkü ben yaprak saracağım da onu zor yetişir size bugün.
Evet menemen yapabilirim.
Hani dışarı çıkıyorduk yemek yemeye?
Ha doğru. Sen de bana güveniyorsun artık.
Ay arkadaşlar karar veremiyoruz.
Ya benden de para çıkabilir yani.
<laughs>
Valla ben o zaman siz gitmiyorsanız siz çocuklara bakın, ben Kadir'le gideyim.
<laughs>
Ya derken.
Hey.
Şimdi Rümeysa kesin gitmek ister.
<laughs> Ya ben gitmek istiyordum başta.
<laughs>
Sonra Sara biraz rahatsızım dedi. Şimdi yine soruyor gidelim mi diye.
Valla bence ne yapalım biliyor musun Rümeysa?
Yani çok kararsızız.
İki bücürü de alalım, ben sen Kadir gidelim.
Ah.
Sonra Sara da bize trip atsın.
Asla, ben bunu asla kendime yapmam.
Sara yatıyor ama.
Sara uyandı.
O dedi ki
Daha yeni uyandı, sordu gitmiyoruz mu diye.
Deseydin gitmiyoruz diye.
üşüyorum dedi, üşüyorum.
Ama işte öyle dedi önce, şimdi böyle diyor.
Tamam deseydin gitmiyoruz.
Benim de aklımı allak bullak ediyor.
O kalktıysa o zaman gideceksiniz. Bence sen hiç uyuma. Kendinize hazırlanın gidin.
Ay benim de uykum var da bu havayı göstereyim size.
Ya bu havada da bilmiyorum yani.
Çok
Valla bunaltı.
Yemek istemezdim bir şeyler.
bayıyor beni.
Bu havanın yüzünden bütün aile mutfaktayız.
Simiş dedi ki Sempre'nin makarnaları çok güzelmiş.
Simiş de çok biliyor.
Pizzası çok güzelmiş. Anne de dedi ki tiramisu'su çok güzelmiş.
Ya çok güzel tiramisu'su var.
Alkoliklik tiramisu.
Hayır alkolsüz onlar.
Yo yo sordum. Hatta bize oraya gidince o oğlan denk geldim, selamun aleyküm diyor.
Şimdi gidersem kaşlarımı alacağım. Saçımı yapacağım. Makyajımı yapacağım.
Evet.
Normal bir makyaj yapıyorlar.
Ya sorun yapmakta değil aslında, hızlıyım ama
Elit miyiz bugün?
Ama sen
Elit kısım.
eriniyorum bugün. Nedense üstünde bir üşengeçlik var.
o zaman otur melemenini yap yiyin.
Yarın gidelim.
Yarın gidek.
Ha, yarın gidin.
Ha, yarın da güzel olabilir.
Doğru, yarın son da.
Ama pazartesi sabahçıyım ben ya.
Geç gitmeyiz.
Şöyle 4 gibi gidin. Akşam yemeği zaten.
He.
Yersiniz gelirsiniz 6-7'de eve geri.
Hiç kahvaltı etmeyeyim o zaman.
Ya.
Bence yarın gidin.
Ben de etmeyeyim o zaman. Acıkırız.
O zaman yarın git. Daha çünkü cheesecake yapacağım ya bir de.
Aynen. Evet, Kadir bu arada San Sebastian yapacak benim isteğim
Sara da dinlenmiş olur.
Şimdi bir saattir boşuna mı şey olduk yani?
üzerine. Bir de Kadir'in ellerinden yiyelim.
Kadir biraz işinden bahsetsene, yoruluyor.
Sen hiç yaptın mı?
Ne iş yapayım? Ben tel işini hala çözmüş değilim.
Vallahi ne yoruluyorum, ne psikolojim bozuluyor. Ben tertemiz giriyorum, tertemiz çıkıyorum.
Ne yapıyorsun? Temiz iş
Pratik
<laughs>
mi çıkarıyorsunuz?
yapıyoruz. Ha telefon içinde, televizyon içinde o yeşil şeyler var ya.
Ha, o yeşil platteler var ya kızlar.
Hı.
Onlardan üretiyoruz.
Her aletin içinden çıkan.
Kolay iş, kolay.
O zaman bugün menemen mi yiyelim? Bir de sarmaya varmış sarma.
Valla menemen yap.
Aa!
Sarma da gece 12 birde oldu.
<laughs> Gece atıştırmalı.
Yandı, yandı, yandı.
Hiç size fark etmez.
Vallahi anne canım acayip şey çekti.
Olmaz pide bir çek. Pide bir çek kanka.
Adını sen getir. Aa, domates var mı?
Melemen mi? Var var.
Aa, var.
Bak tam taze bahçe biberi acayip lezzetli olur.
Aynen. Of, canım çekti, böyle ekmeği bandırıp bandırıp yiyesim var.
Dün çiğ köfte keyfi yaptınız galiba.
Can bak taptaze ekmek getirmiş size. Semmel getirmiş taze.
Evet. Yeriz.
Oo.
Mini bir bahçede oynadı Rümeysa.
Zeyt menemen sevmiyor ama.
Vallahi yazık çocuk ya.
Vallahi keşke hava güzel olsa da gitsek.
Çok dedim keşke hava durumuna bakaydım, keşke haftaya geleydin.
Ne bileyim ben.
Siz gidiyorsunuz ya anne yarın.
Yarın değil, pazartesi günü
Siz gittikten
Pazar.
gideceğiz.
3 gün sonra full güneş. Tüm hafta boyunca full.
He.
Bizim orada da full güneş haftaya.
Biz de bu arada pazartesi günü Rümeysa'yı bırakacağız.
Evet.
Yani işte biz de Viyana'ya gidiyoruz. Çünkü ben dişçiye gitmem lazım kontrole. Can da boş olduğu için şöyle 2-3 günde biz orada dolaşırız. Hava güzel. Haşemelerimi falan da götürürüm.
2-3 gün mü? 2-3 günde hiçbir şey yapamayız.
Annem her 2-3 ayda bir dişini kırar kızını görmek için.
<laughs>
Bahane buluyor ki.
O şeyleri de Mimi'ye hediye ettim Rümeysa.
Eli niye cebinde bunun?
Çizmelerini.
Çizmelerle geziyor resmen.
Yıkadım tertemiz.
Hay.
Giymiyor, çıkartmıyor.
<laughs> Sevdin mi?
Benim diyor, çıkartmıyor.
Azat gel pideye.
Çok mu sevdin sen o çizmeyi?
Bir de elini cebine koymuş. Tipe bak bir tipsiz.
Hı?
Azat dayı onları sana verdi.
Bir oraya git seni çekeyim.
İki elini koymuş, gel dayıya bir gel.
Şuraya git.
Çünkü dayıya küçük geliyor. Dayınınki yenileri var.
<laughs> Baba. Çoban.
Bahçede nasıl sevindi yazık ya.
Vallahi.
Vallahi. Ya hemen oyuncaklarla çayıra gel, hıyara geliyor.
Sucuk istiyor musun? Pide.
Hmm.
İşte ne yapayım kızım, size denk geldi böyle.
Niye? Sen?
İstemiyorum.
İstemiyor, istemiyor.
Azat yeni mi uyandı?
Kadir şu friş geç, hava soğur.
Bugün terslik oldu. Azat uyudu, Zeyd uyumadı.
Anne kurabiye yapıyor zaten.
Normalde tam tersi.
Bir tane yapmak istiyor musun?
Bu saatten sonra Zeyd'i uyutayım mı uyutmayayım mı ben de
Deneyecek mi bir tane?
Anne bu kurabiyeyi yapıyor 5-6 ay dolapta yemin ediyorum.
bilemedim ya. <laughs>
Kimse yemiyor.
E niye yapıyorsun ya?
5-6 ay.
Ben kendime yapıyorum, misafir gelir belki.
Kendisi seviyor.
Hiç yemiyorlar. Yemin ederim böyle şeyleri yeseler var ya ben hep yaparım.
Ben yiyorum ama. Ben yiyorum.
Yemiyorlar. Hangi kurabiye olursa olsun.
Ben yerim.
Hani kurabiye yiyoruz geçen de konuştuk seninle.
Zorla bir tane tatlarına baktırırım. Ne oldu? Al.
Ben de yapmak istiyorum.
Bunun uykusu geldi ya. Bence bir saat uyusun o.
Uyusa iyi olur da. Ama
Yoksa çok
Saat 2 kadar.
kesin uyur biliyor musun?
mızmız olur biliyor musun uyumazsa.
Yorgun.
Tamam o zaman yarın gidelim sen buraya. Bugün havamda değilim zaten.
Bence de yarın gidin.
Ben de yapmak
Cheesecake kapat.
Aynen. Bugün cheesecake
Hem
istiyorum.
ve menemen günü.
de Sara dinlenmiş olur.
Anne, ben de
Hey.
Aynen.
yapmak istiyorum.
Sen de yapacaksın. Al bir tane ellerini yıkadın mı? Ellerini yıka gel.
Aha.
Evet, kadın.
Bu da geldi.
Ha, aferin oğlum, ellerini yıkayıp gelmiş ablası.
Zeyt de geldi.
Sen de git kendi sandalyeni getir.
<laughs> Azada bak.
Bunlarsız iş yapabiliyor mu ya? Geçen de dün de aferin sana, ekmek açtılar bana.
Bak yaptım.
Kadir, o yediğin pideleri onlar yaptı.
Kurdişken. Azat sen Kurdişkensin.
Kırdişkin.
Ne?
<laughs>
Barbie bebekmiş kirli. Bunlardan Barbie mi olur?
Arabim.
Erkek Ken var ya, bu da Kurdiş versiyonu.
Mimi de sarısı.
Arabim.
Mimi gerçekten aynı o sarılara
Evet.
Uy.
benziyor.
<laughs>
Çok uy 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 uy. Anne burnuma geldi çok
Hey.
Bu arada biz de Philadelphia falan almaya gittik malzeme. Çünkü Kadir ustamız bize San Sebastian yapacak.
Bu böyle biliyor musun? Burnuna yumurtanın kokusu gelir.
Birazdan yapar herhalde.
O yumurta.
Bir vitamin
Ne?
Evet vallahi canım çekti.
şey bekliyoruz.
Milka da aldık üstüne eritmek için.
Hı hı.
Yeriz. Güzel olur.
Şimdi yapınca ancak akşama yiyebiliyoruz.
Aynen, Kadir'in kanalına tarif gelir zaten. Öyle canlar. Neyse hadi bakalım.
Bakalım.
Sonra tekrardan bence menemen yaparken açayım.
Hadi ben şunları bitireyim.
Ya.
<laughs> Evet canlar, aradan biraz zaman geçti.
Ben onu yaptım.
Ben şimdi bahsettiğim gibi menemen yapacağım. Dünden beri aşırı derecede canım istiyor. Dizide gördüğüm için yani sürekli de o yüzden bilmiyorum, içimde öyle bir iştah oluştu. Ayrıca şurada şöyle malzemelerimi yıkadım. Bu arada annem de şurada kurabiyelerini bitirdi. Çok lezzetli olmuş yani. Bayağı çok yedim aslında. Şimdi hemen soğandan başlıyoruz. Soğanlı yapacağım canım çünkü ekstra soğanlı çekti. Siz menemeni soğanlı mı seversiniz, soğansız mı? Yorumlara yazın.
Flüssig.
Erken mi çıkardın?
Aa, Rümeysa.
Yo, yarım saat.
Yo yo tam iyi. Plastik değil, o donacak Kadir.
Bence soğunca biraz.
O bir de ne olacak biliyor musun? Bıçakla kesince bıçak bulaşık olması lazım.
Üstüne yumurta.
Aynen, bir de kaşıkla böyle sıyırması lazım.
Tamam.
Yani o yüzden. Yoksa çok kuru olursa tadı olmaz.
Ama
Evet.
kokusu çok güzel.
Hadi koka kokluya bitireceksin keki ya, bırak hadi.
<laughs> Ama güzel hani, dur biraz da bakayım, ben yaptım yani.
Şimdi domateslerini de ekledim.
Allah Allah.
Güzelce bir pişsin.
Anne de vallahi kıskanıyor ama söylemiyor, yemin ediyorum.
Tuzunu falan da ekledim. Vallahi çok güzel duruyor.
Cheesecake o Lotus'luyu da kıskandı anne. Diyor ben bile böyle kamera arkasında bana ne diyor, ben bile böyle tutturamıyorum.
Çok güzel duruyor. <laughs>
Sen nasıl yaptın?
Tamam. Biraz altını kısalım.
Yapışmaz inşallah ya.
Sıcak mı?
Ne?
Sıcak. Ama das gehört so.
Sıcak.
Bu ama niye sıcak şeyin üstüne koymalar kırsın mı?
Yo, üstüne aynı Galata Kulesi'ndeki gibi olacak.
Das war ein bisschen.
<laughs> Eğer öyle tutarsa hemen oraya gidip bir şube açıyoruz biz de.
<laughs> Viyana kahvesi. Salzburg kahvesi.
Bir Türkiye var biliyor musun orada Viyana kahvesi?
<laughs> Biliyorum onu, o yüzden dedim ya.
Sahibi Viyanalı mı?
Bilmiyorum ki.
Vallahi bir pastane açsak.
Hiçbir fikrim yok.
Dur anne!
Şimdi bu menemene güzelce ekmeğimizi bandıracağız.
Bir pastane açan senin ne yapsın çalışmak istemiyorum.
Üzerine 2 tane yumurta kıracağım. Bir de taze salatalık doğrayacağım.
He.
Oh mis, annem de sarma sarıyor. Sonra da sarma yeriz. Güzel olur.
Ama Salzburg'a atsak mı?
Hemen tuzuna bakayım.
Gider anne. Stadtın ortasına Türk iş Bakery.
Arkadaşlar 2 tane yumurta kırdım ama bir tanesini şöyle içinde karıştırdım. Bir tanesini böyle bırakacağım. Ekmeğimizi bandırır bandırır yeriz. Şu an çok buhar var gerçekten. Çekemiyorum size menemenin şeyini. Ama böyle çok lezzetli duruyor.
Evet arkadaşlar.
Canlar. <laughs> Bugün galiba tüm gün yemekli bir vlog olacak. Yani böyleyiz anne evinde.
Çiğ köfteyi geri dönüşüm yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, çiğ köfteye geri dönüşüm. Bunu dün akşam yemiştik.
Benim 10 parmağımda 10 lezzet.
<laughs> Evet, kesin öyledir.
Kapan kadar yapma ya.
<laughs> Estağfurullah canım şeyim.
Arkadaşlar bu çiğ köfteyi dün yapmıştık. Daha doğrusu annem
Yo yo, Sara bugün
Bir
yapmıştı.
yoğurdu.
çeksene şunu.
<laughs> Sara bugün mü yoğurdu?
Niloya Sara bugün yoğurdu.
Niloya.
Dünkünü yedik ya 2 dakikada canım.
<laughs> Şimdi bunu yoğuracak, tekrar bir şekillendirecek.
Unuttun mu Meltem?
Bu arada burada da bu pişti mi?
Onu aç aç. Ay inanmıyorum. Çok ağlamam geliyor böyle güzel günlerde.
Ay maşallah maşallah.
Aynı rüyada gibi hissediyorum kendimi.
Annemin elleri dert görmesin, pamuk elleri mis gibi.
Canım yollarına güller serilsin.
<laughs> Aynen arkadaşlar. En sonunda menemen yemiştik.
Ay onu da yedik.
Bir sonraki öğünümüz çiğ köfte.
Ay bu sahur sahur.
Sarma ve bitmedi tabii ki de.
Ay maşallah maşallah.
San Sebastian cheesecake. Üzerine de çikolata eriteceğiz. Vallahi bugün tam ziyafet günü, yani gerçekten tam ziyafet günü. Gelsin kilolar. <laughs> Ay kilolar dedim de kızlar geçen bir yorum geldi.
Cheat day canım, cheat day.
Yani gül gül öldüm. Biri ne yazmış Sara biliyor musun?
Ne diyor?
Sen de çok güleceksin şimdi.
Ne yazmış şuraya?
Rümeysa aslında çok kilo almak istiyor ama bunu itiraf etmiyor. Yiyor yiyor ama kilo almıyor.
Keşke öyle olsa.
Fesatlığından kuru kilo almıyor.
Oh my God. Keşke öyle olsa arkadaşlar. Biz diyoruz Rümeysa kilo al, sana kilo yakışıyor, no no diyor.
Ay kızlar olur mu ya? Aynen, tövbeler olsun. Gerçekten kendim de yani almak istemiyorum.
Ben
Ama yoruma çok güldüm nedense.
Rümeysa Mirzoş acıkmış.
İtiraf et falan dedi.
Kız bu yaprak üstü niye açık?
Kilo almak istediğini, alamadığını.
Ya Allah.
Yani bir yandan da tam bana komik geliyor ama başkasına belki komik gelmeyecek.
Ha şu şeye vereyim sana tabak vereyim.
Başkası belki de gerçekten kilo almak için çabalıyordur. Yani nereden bilecek değil mi? Çok bence tuhaf bazı insanlar da neyse.
Ya mesela bu haliyle zayıflamak istiyor daha.
Ben ya zayıflamak değil de kilo alınca kilomu tekrar veriyorum.
Vallahi.
Korumak niyetiyle anneciğim.
Mirzoş diyor ki acıktım.
Ne yesin acaba?
Abo.
Mantı var, onu biraz yoğurtlayıp versem.
Aa, sarma seviyor.
Cheesecake'in şurasına bir çekilin.
Ama daha pişmedi ki orada.
Pişmedi mi? Sara...
Şimdi ne dedi, sen mi yaptın dedim bunu, anlamadım.
<laughs> Hayır, sen yaptın.
İçeride ne duydum?
Sen yaptın ya, öyle bir şey demedim.
Yo çiğ köfteyi Sara yapmış.
Çıkarayım mı bir?
Tarif Kadir Kozan kanalına arkadaşlar.
Yaprağı da Mirzoş'la Azat sardılar.
<laughs>
Bu pişti Sara.
Evet, karma karışık bir vlog oldu.
Ben gidiyorum geleyim hemen.
Bizim evin çılgın halleri. Herkes bir iş peşinde.
Çıkarayım mı anne?
Herkes bir boğaz peşinde.
Rümeysa bak, senin kanala özel kanka.
Ay çıkartıyor mu? Nasıl çıkartıyor anne?
Böyle he, o böyle bizim
Ay.
Rümeysa biz yıllardır cheesecake yapıyoruz, tamam mı?
kalıbımız böyle. Yuppi. Biz böyle kalıplar kullanırız şekerim.
Yıllardır cheesecake yaparız.
Aa, benimki öyle değil. Benimki yandan açılıyor.
Bu asılması bir gelenek. <laughs>
<laughs> Ama 4 saat
Biz profiyiz.
Adana'ya giderken yalanından niye?
oldu mu bre?
Ya Rümeysa senin kanala special.
Of, çok güzel duruyor.
Yavaş.
Söyle ana Sebastian.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ağzımı açılmasın, kalbini kırdırmasın akşam akşam.
Şöyle çiğ köfte atsam ne olur?
Of. Şimdi içinden göreceğiz Kadir.
Kadir kalıp da kalıbı alttan çıkaracak mı?
Olmuş mu olmamış mı?
He?
Çıkaralım mı kalıbı da?
Bilmiyorum, gerek var mı ki?
Herkes çıkartıyor. Millet öyle yapıyor.
Neyi?
Şunu alabilir misin
Alttakini mi?
Ay şu kalıbı.
çırak anneciğim benim?
Gerek yok bence ya.
Bence de gerek. Ama Mesayla burasının şeyi.
Ama şokoyu eritmen
He, oraları ben yaparım.
Yo yo bence çıkar.
lazım.
Hadi kalıbımı çizersin. Allah'ını seversen çıkar.
Ver çıkarayım, ver.
Hadi yoruldum ben.
Dur önce bunu bak.
Bu da iki çiğ köfte yoğurdu hemen yoruldu arkadaşlar.
Sen...
Duyuyorsunuz.
İşte işçiye saygı arkadaşlar, işten geliyorum.
Evin aşko kuşko prensesi. <laughs> İşten geldi bir 5-6 saat uyudu.
Ama neyin üstüne koyar?
<laughs>
Şey ben sana şeyi getireyim
Bir 5-6
Bir şey getir de.
Kadir.
saat rahat uyudu yani.
Yani biz yapıyoruz bu sporu. Şuradan bir ucundan.
Sallanıyor mu Sebastian?
Sen elleme. Ne olursun.
Bak şu arkada cam tabağımız var kapaklı.
<laughs>
Önce bunun üstüne koy.
Tamam sen bana.
Tümün sokaklarında gergin anlar.
Evet ve bu vlog tüm mutfak vlog oldu. <laughs>
Altındaki kağıdı da çıkar bence.
Gelinim
Ay ay
Yok değil mi Kadir?
mutfak. Ay bakamayacağım.
kıracaksın.
Kırmayacak kır.
Anne. Tehlikeli sularda
Beni çeksen.
Başımı alır gider ama.
yüzüyorsunuz.
Altındaki papiye de çıkacaktı aslında. Çıkaramadım.
Onu boş ver onu.
Evil.
Aa, çıkarsa alsa fena olmaz biliyor musun?
Boş ver, boş ver. Onu kesmezsin.
Yo çıkarak.
Hayır boş ver. Vallahi yırtılacak şimdi zaten canı ne ki?
Hani sen elleme kurban olayım bırak.
Asıl sen elleme. Bunu böyle ters çevirecektim yavaşça.
Nein, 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 nein.
İşte de ama ezilir yok şuna.
Yo ezilmezdi.
Egal, egal.
Ya da ben böyle elime alacağım.
Hayır.
Öyle değil değil. Bunu kapağı kapat üstüne.
Bir saniye, bir saniye.
Hayır.
Güvenin, ustaya güven.
Bence hiç çıkarmaya gerek yok. Niye?
Bak böyle yap.
Onu yiyecek değiliz ya kağıdını.
Yine üstüne kapat, ona destek olsun. Şöyle hafifçe yap. Çek.
Öyle ezilir ezilir.
Ezilme sen anana güven Kadir ya. Vallahi güven ya. Bu işlerle ustayız. Yavaş yap sen de elinde hazır tut, ben çıkaracağım.
Ya ağlayacağım, yemeden bir şey olacak şimdi.
Bismillah.
Ağlarım. Sen yoksan malım yağma.
Hop. Çıktı çıktı.
Çıktı.
Hoppala. Hoppala. Hiçbir şey olmadı bak.
Hadi kestikten sonra
Evet.
Fırtına öncesi sessizlik olsa
göstereyim tekrar.
Keseceğim mi? Yok, daha çikolatasını yapacağım.
Yok daha değil.
İşte daha değil, sonra kestikten sonra.
Ha,
O zaman benim kanala mı geçiyor şimdi?
Evet.
evet. Kadirgil'e
Ha
Kadir'in kanalına
gidiyoruz. Hadi
şimdi mi yapıyoruz o zaman?
geçeceğim.
hep beraber. İnşallah pişmiştir Rümeysa.
Pişmiştir herhalde.
Kısık ateşte yaptım da. Kızlar ben salça içine yapmıyorum. Ben sonra şöyle tereyağında görünüyor mu?
Of mis mis mis.
<laughs> Şöyle yaptım ha. Şöyle tereyağıyla salça eritip piştikten sonra şöyle üzerine döktüm. Hani içine yapmıyorum. Böyle daha çok hoşumuza gidiyor, ne bileyim.
Ay anne, çok lezzetli durmuyor mu?
Ya da sade tereyağı yapıyorum.
Vallahi efsane duruyor.
Bence hiç tabağa koymayalım, böyle yiyelim. He?
Biz yeriz biliyorsun.
Vallahi her şekilde yersiniz siz. Şöylece bir enfes dolma oldu.
Wow. Yani gerçekten şu an hiç aç değilim ama sarmaya asla yok diyemem.
Sarmaya hiç aç olmayan yer yani.
Ay çok güzel görünüyor. Ellerine sağlık mami. Mis gibi arkadaşlar. Baksana ne güzel çıkıyor.
He.
Değil mi?
Hadi bakalım.